Buradan hayırlı akşamlar. Nasılsınız? Ne var ne yok? Ne yapıyorsunuz? İnşallah bizlere abonesiniz. Sinan İlhan nasıl lahmacun yenildiğini sizlere gösterecek inşallah. Lahmacuna bayılıyorum. İçinde soğan var sanki tabi.
Soğan kralı Sinan İlhan.
Böyle aynen soğan kralı soğan Sinan İlhan. Bir dostlarım benim. Böyle limonumuzu böyle sıktık. Ya leziz bir tadı var. Anlatılmaz ya. İşte lahmacun böyle yenilir. Doğal şekilde. Bu da domatesimiz oluyor. Doğal domates.
Kendin mi yetiştirdin domatesi?
Hı hı.
Maşallah Sinan, seni tebrik ediyorum.
Eyvallah eyvallah. Gelin birlikte yiyelim. Sizlere de tavsiye ediyorum. Doğal. Böyle doğal şekilde. Aa, şöyle yeniyorum. Aynen öyle. Çemde yetiştirdim. Derede.
Her şey doğal.
Bu domatesleri. Her şey doğal. Aynen öyle. Evet, şu an Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
Hmm. Nasılım?
On numarasın Sinan. Afiyet olsun Sinan.
Eyvallah eyvallah, sağ olun.
Galiba soğanları kendin yetiştirmişsin. Zaten kıyma da sizin kurban eti.
Aynen öyle.
Domates senin dom- yetiştirdiğin domatesler.
Hmm, domates, evet benim.
Ektiğimiz videosunu çektiğimiz.
Aynen öyle.
Güzel. Limon.
Limon e, pazardan aldık.
Öyle mi? İyi, güzel.
Aynen.
İyi, afiyet olsun Sinan.
Eyvallah. Size lahmacun yiyin, lezzeti tadı görün.
Peki sence lahmacunun içindeki et mi, soğan mı?
Soğan.
Neden?
Ben çünkü soğan kralıyım.
Sen ooo çünkü sen soğan kralısın.
Aynen öyle. Ben soğan kralıyım. Aynen öyle.
Vay seni gidi seni.
Hmm. Çok sıcak. Taze taze. Sımsıcak. Buyurun afiyetle. Hmm. Doğal domatesimiz. Domates şöyle yenilir.
Afiyet olsun Sinan. Son olarak hayranlarınıza ne demek istersiniz Sinan Bey?
Onlara da lahmacun e, dua şekliyle, dua tadıyla onlara tavsiye ediyorum. Bunu beraber yiyelim.
Evet. Hı hı.
Ee, inşallah bana abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Her zaman sizlerleyim. Kendinize çok iyi bakın. Lezzeti, tadı görün. Lahmacun adı, adı üstünde. Mükemmel bir tat var.
Ya. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı akşamlar. Bana abone olmayı unutmayın.